Öpücük. Teşekkürler Kral Cansın. Senden daha da güzel şeyler bekliyorum. Şu yayının krallığını al. Arkadaşlar birinciyle aramda şu an fark kaç? Bana yazar mısınız? Birinciyle aramdaki puan farkı kaç? Herkes yazsın. Seydi Kral'dan bir ayıcık. Kral Cansın. Teşekkürler. <laughs> Kral yargı dağıtmaya başladı. Bakalım neler olacak. altı K puan farkı var. Şu an altı K sonra birinci sıraya geçebiliyorum. altı K. yedi para yağmuruymuş. Pardon yedi K'ymış. yedi K puan farkı var. Şuraya bir yat gelirse ki eminim ki bence birisinden gelir. Birinci sıraya geçiyoruz. Bakayım kimden gelecek. Davut Keke User teşekkürler. Yok mu yargı dağıtacak birisi? Ağzımı açık bıraksın. Davut Kral buradasın kral, görüyorum seni. <laughs> Seni kimse geçemedi hala. Kaan'dan bir ayıcık.